Ben Muğla Belediyesi'nin burada yapmış olduğu bina ile ilgili en son tarafımıza iletilen yıkım kararı ve hafta sonu elektriğin kesileceği bilgisi üzerine böyle bir iş hanımız esnafıyla birlikte bir basın toplantısı yapalım, sesimizi duyuralım istedik. Değerli basın mensupları, bu iş hanı geçmiş Muğla Belediye Başkanları Erman Şahin zamanında yapılmış ve daha sonra vatandaşa ihale yolu ile satılmıştır. Özellikle Osman Gürün zamanında belediye borçları bu dükkanlar satılarak ödenmiştir. Muğla Belediyesi'nin S S K borcu karşılığı olarak da en üst kat S S K'ya devredilmiştir. Şu anda devlet kurumları ile belediye arasında tam bir bürokrasi garabeti yaşanmaktadır. Zira bu iş hanının bin dört yüz doksan dört metrekare arsası vardır. Bunu sizlere takdim edeceğim birazdan. Ama şu anda tarafımıza bu iş hanının altında dere var deyip hazine tarafımıza Muğla Asli Hukuk Mahkemesi'nde tapu iptal davası açmıştır. Sorumuz şudur. Bu tapuyu bize kim verdi? Bu tapu sahte mi? Tapu sahte ise zamanın Muğla Tapu Müdürlüğü yetkilileri suç işlemiştir. Tapu sahte değilse nasıl bir karmaşa olmuştur ki yıllar sonra bu iş hanının altından dere geçtiği akıllarına gelip devlet su işleri ve hazine bu iş hanı yıkılmalıdır deyip iş hanının tapusunun iptalini istemektedirler. Bunun cevabını size bırakıyorum. Tabii ki dere yatağı üstüne bu iş hanını yapan Muğla Belediyesi vatandaşı bu dükkanları satmış ve gelir elde etmiştir. Vatandaş elindeki birikimlerini, çoluğunun çocuğunun rızkını bu dükkanları almak için belediyeye vermiştir. Yıllar sonra zamanın belediye başkanı Osman Gürün ve Bahattin Gümüş ne yapmıştır? Bu iş hanı başımıza bela olacak. En güzeli biz burayı çürük raporu almak için Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nü ihbar edelim. Sonra da vatandaş bize dava açarsa en azından arsa payını öderiz, dükkan bedellerini ödemeyiz mantığı gütmüştür. Kimsenin aklına gelmeyecek kurnazlığı düşünmüşlerdir. Zira şu anda bu iş hanı şayet çürükse ne yapılması gerekir? Kentsel dönüşüm planını alınıp vatandaş mağdur edilmeden yerine bina yapılıp içindekilerde kira yardımı yapılması gerekirdi. Ama vatandaşı kandıran ve vatandaşın arkasından iş çeviren Osman Gürün ve Bahattin Gümüş akılları sıra kurnazlık yapıp iş hanı yıkılma işini oldu bittiye getirmişlerdir.
Çünkü Muğla Belediyesi şu anda işhanı yıkılacak ama yerine size binada yaptırmayız diyor. Onun için bu işhanından evine ekmek götüren tüm esnaf ve çalışanların, çoluğunun çocuğunun ahı ilahi adalet olarak bu işi buraya getiren zamanın belediye başkanları ve yöneticilerin yakasında tecelli edecektir. Çünkü belki hayatındaki tek birikimini buraya yatıran ve buradan kira getirisiyle geçinen emeklilerimiz vardır. İlahi adalet diyorum. Çünkü hukuki yoldan vatandaşın hakkını alması için açacağı davalar en az yirmi otuz yıl sürecektir. Bizlerin buna ömrü büyük bir ihtimalde yetmeyecektir. Devlet yönetiminde devamlılık esastır. Şu andaki Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras ve Menteşe Belediye Başkanı Gonca Köksal, Tapu Müdürlüğü yetkileri, yetkilileri sorumluluktan kurtulamaz. Zira bu ayıplı malı yapan belediye kadar hazine ve tapu da sorumludur. Çevre Şehircilik Müdürlüğü ve belediye bir araya gelip bu sorunu çözmesi gerekirken vatandaşa yer göstermeden İşhanı'nın elektriğini hafta sonu keseceğiz ve burayı terk edin demektedirler. Belki de iktidar ve ana muhalefet partisi belediyesi arasında burada bir güç kavgası vardır. Onu da bilmiyoruz. Kısacası tabiri caizse filler tepişip vatandaş arada kalmıştır. Birkaç defa Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras ve Menteşe Belediye Başkanı Gonca Köksal İşhanı sakinlerini mağdur etmeyeceğiz dediyse de şu ana kadar bir ses seda yok. Çözüm bulan da yok. Bizi bir an önce gürültü patırtı yapmadan çekin gidin diyor. Bu kış, bu kış günü bu kadar esnaf nerede dükkan bulacak ve nereye taşınacak? Dükkan bulmak Muğla'da kolay mı? Kiralar bu kadar ateş pahası olmuşken. Kısacası devletin en güvenilir kurumu olan Muğla Belediyesi ve Tapu Müdürlüğü tarafından tabiri caizse Kemal Sunal'ın Tokatçı filmindeki gibi vatandaş olarak dolandırılıp tokatlandık. Zira dere yatağı üzerine tapu veren Tapu ve Kadastro Müdürlüğü olup üzerine bina yapıp satıp parasını cebine indiren de Muğla Belediyesi'dir. Yani vatandaş olarak dolandırıldık. Bunun başka açıklaması yoktur.
Bu işin çözüm için devlet yönetiminin başı olan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve kendi belediyesi olan ana muhalefet partisi Özgür Özel'den bu olaya el atmasını talep ediyoruz. Yoksa bu iş hayatta çözülmez. <clears throat> Çünkü Muğla Belediyesi de kendince çeşitli yerlerden görev zararı çıkar bize diyerek çekinmektedirler. Bu işin hukuki yolu yoktur. Hukuken bunun çözülmesi ihtimali de en az otuz kırk gün sürer. Hafta sonu elektrik kesilecek denmektedir ve bu konuda şu anda tüm yetkililerden Çevre Şehircilik Müdürlüğü, AYDEM, Muğla Belediyesi ya da artık devreye kim girecekse bu esnafa en azından bir ay, iki ay daha süre verilmelidir taşınması için. Dükkanlarını taşıması için. Çünkü hiç kimse daha şu anda iki üç kişi taşındı. Şu anda taşınabilen başka insan da yok. Teşekkür ediyorum. Açıklamamız bu kadar. Ee, İnşallah bir çözüm olur.